Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Ayhan. Bugün yanımda Cuppon Smart markasının en güzel ürünlerinden olan akıllı, kameralı bir kapı zili var. Bugün bunun incelemesini gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi bu benim Cuppon Smart'ın en çok sevdiğim ürünlerinden bir tanesi. Gerçekten çok şık bir ürün. Şöyle altında büyük bir batarya mevcut. Bu bataryayı bu şekilde çıkartıp şarj edebiliyoruz. Aynı zamanda şu arkasındaki parça vasıtasıyla da duvara montajı gerçekleştirilebiliyor. Şöyle dört tane deliği var. Duvara montajını gerçekleştirdikten sonra bu parçayı üstüne takıp daha sonra da altındaki pili takabiliyorsunuz. Bu müstakil ev kullanımlarında veya kişisel kapı önü kullanımınızda gerçekten çok güzel bir ürün. Ne işe yarıyor? Üzerinde bir kamera var. Siz evde olmasanız dahi birisi kapı ziline bastığında görüntüsünü görebiliyorsunuz ve onunla iletişime geçebiliyorsunuz. Mesela bir kurye geldi, kargocuların geldik evde bulamadık gibi bahanelerinde önüne geçmiş oluyorsunuz. Bu da gerçekten kullanışlı özelliklerinden bir tanesi. Pili üzerinde kamera olduğu için çok uzun gitmiyor olabilir. Yani yaklaşık iki ay ile altı ay arasında bir kullanım ömrü sürüyor. Bence yine kameralı bir cihaz için fazlasıyla yeterli. Ama diğer sensörlerin bir yıl iki yıl gittiğini düşünecek olursak biraz az olabilir. Ama dediğim gibi üzerinde bir kamera var. Bunu unutmamak lazım. Şöyle bataryasını da taktıktan sonra zil modülümüz geliyor. Peki yanında gelen bu arkadaş ne? Bu da kablosuz bir zil aslında. Yani aslında hoparlör modülü. Bunun üzerindeki zil tuşuna bastığınızda evinizin içerisine herhangi bir konuma bunu yerleştirip evin içerisinden de zili duymanızı sağlayabiliyor. Çünkü bunun üstüne bastığında aslında sadece bastığınızı göstermelik ufak bir ses çıkıyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çok küçük bir ses çıkıyor. Bu sadece bastığınızı size göstermek için. Asıl zil modülü burada ve sizin istediğiniz konumda size sesi verecek şekilde hazır. Bunu da yine şu şekilde bir adaptörle fişe takmanız yeterli. Şimdi bunun da kurulumunu birlikte yapacağız. Şimdi bunu fişe takıyorum ve daha sonra kapı zilimizi de mobil uygulamayla birlikte nasıl kullanıyoruz buna bakalım. Mobil uygulamadan kullanabilmek için Cuppon Smart uygulamasını telefonumuza indirmemiz gerekiyor. Cuppon Smart hem Android'de hem de iOS'ta bulabileceğiniz bir akıllı ev kontrol uygulaması. Farklı Cuppon Smart ürünleriyle birlikte bu ürünü aynı senaryolar içerisinde kullanabileceğiniz bir uygulama. Bu uygulamayı açıyoruz. Daha sonra bu kapı zilini eklemek için sağ üstte bulunan artı butonuna tıklıyoruz. Burada Smart Doorbell yazıyor zaten. Hemen buna tıklayalım. Bu arada bu cihazı eklemek için sadece buna tıklamanız gerekmiyor. Herhangi bir kamera ürününe tıklayarak da bu cihazı eklemeniz mümkün. Ama doğru talimatları takip edebilmek adına doğru kategoriyle ilerleyebiliyoruz. Onun haricinde zaten otomatik olarak hangi ürün olduğunu tanıyor. Şöyle üzerindeki ışık yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. Buradaki tiki işaretleyip ileri diyorum. Daha sonra bağlanmasını istediğim Wi-Fi'nin bilgilerini giriyorum ve tekrar ileri diyorum. Aynı kamera eşleştirmelerinde olduğu gibi yaklaşık on beş santim uzaklıktan kameraya bir Q R kodu okutmam gerekiyor. Okuttuğum zaman zaten üzerinde hemen az önce duyduğunuz sesi duyacaksınız. Bip sesini duydum deyip ilerlememiz gerekiyor. Bu şekilde de eşleştirme hızlı bir şekilde tamamlanıyor. Ve Smart Doorbell buraya geldi. İsmini değiştirmiyorum. Bu şekilde tamamlandı dedim. Evet, görüntüm de geldi. Şöyle bir zile basalım.
Küçük bir gecikmeyle buraya bildirimimiz düştü. Someone Knocking isminde bir bildirim geldi. Tabi bildirimimiz şu an İngilizce olarak geldi. Şöyle kameramızı önüme koyuyorum ve bize neler sağlıyor buna bakalım. Kamerayı anlık olarak canlı buradan izleyebiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Aynı zamanda buradaki screenshot butonuyla o anlık fotoğraf da alabiliyoruz. Mesela kapınızda bekleyen birisi varsa onun fotoğrafını buradan alabilirsiniz. Onun haricinde burada bir speak butonu var. Buna basarak buradaki cihazla iletişim sağlayabiliyorsunuz telefonunuz üzerinden. Aynı şekilde sesi de duyabiliyorsunuz. Sesinizin gitmesini istemiyorsanız hemen şurada ekranın sol tarafında bir hoparlör tuşu var. Buna bastığınız zaman ortamdaki sesleri duyabiliyorsunuz. Yankı yaptı, hemen kapattım. Onun yanında burada H D olarak bir tuş mevcut. Bu H D butonuna bastığınızda görüntü S D bir görüntüye dönüyor. Görüntü kalitesi biraz daha düşüyor. Bu şekilde internetinizin az tüketilmesini istiyorsanız veya telefonunuzun az çektiği bir konumdaysanız daha düşük bir çözünürlükle daha akıcı görüntüler elde edebilirsiniz. Ama internetiniz iyiyse burada görüntüyü H D olarak da takip edebilirsiniz. Şu an yaklaşık yüzde doksan sekizlik bir sinyal kalitesi var. Bu da modeme yakın olduğumuz için. Modemden ne kadar uzaklaştırırsanız bu cihazın görüntüyü size ulaştırması da bildirim süresi de gecikecektir. Bu yüzden modeminize en yakın konuma konumlandırırsanız sizin için daha iyi bir kullanım senaryosu olacaktır. Burada bir de record butonu var. Record butonuna basarak o anki kaydı alabiliyorsunuz. Hem bu butona bastığımda aldığım kaydı hem de az önce bastığım screenshot butonundaki görüntüyü buradaki foto albüm kısmından görebiliyoruz aynı şekilde. Ve üzerine bir S D kart takmak da mümkün. Üzerine bir S D kart taktığımız zaman kendi üzerine de bir kayıt alabiliyor. Burada sağ üstte bulunan kalem tuşuna basarak kameranın daha detaylı özelliklerine ulaşmak mümkün. Burada Amazon Echo ve Google Home'la birlikte çalışabildiğini de görebiliyoruz bu ürünün. Aynı şekilde burada kızılötesi görüş görevi mevcut. Yani bu kamera kızılötesi gece görüşüne de sahip. Karanlıkta da gayet güzel çekimler yapabiliyor. Gelişmiş ayarlar menüsünün altında burada bir hareket algılayıcısı mevcut. Burada beden algılama isminde bir hareket sensörü mevcut. Kapınızın önüne birisi geldiğinde bunu otomatik olarak algılayabiliyor. Bu ayarın da hassasiyetini kapalı, düşük ve yüksek olmak üzere buradan ayarlayabiliyorsunuz. Güç yönetim ayarları menüsünün altında da pille mi, pili ne kadar kalmış, güç besleme durumu nasıl? Mesela bu ürünü pilli olarak doğrudan değil de micro U S B ile de besleyebiliyorsunuz. Bu şekilde herhangi bir pil şarj etme gibi durumunuz ortadan kalkmış oluyor. Bunu da yine bu ekrandan takip edebiliyorsunuz. Son olarak zil ayarı kısmında çan tipi kablosuz zil olarak seçili. Burada eşleştirin kısmından az önce kullanmış olduğumuz kablosuz zil modülünü de eşleştirmemiz gerekiyor. Zil modülüyle eşleştirmek için de şunu yapıyoruz. Zil modülümüz hemen burada. Şu arkasında bulunan tuşa bir kere basılı tutuyorum. Üzerindeki ışık yanıp sönmeye başladığında buradan zil butonuna basıyorum. Zil butonuna bastığımda otomatik olarak zaten birbirlerini algılıyorlar. Evet, bu şekilde çok uzun bir zil sesi de atayabilirsiniz. Veya buradaki zil ayarlarından mesela ringtone biri seçerek Bu şekilde kısa bir zil de atayabilirsiniz. Burada dört farklı zil sesi seçimi ve ses yüksekliğini ayarlayabileceğiniz bir alanımız mevcut. Buradan ayarlamalarını yapabilirsiniz. Cihazla iletişim kurduğu sürece siz de bu şekilde uzaktan zilinizi duyabiliyorsunuz. Şimdi kapı zilimize tekrar tıklayalım mesela böyle. Hem buradan bildirim geldi hem de aynı şekilde kapı çalmaya devam ediyor. Burada gelen bildirime tıkladığımızda da hemen kamera görüntüsü ekranımıza açılıyor. Eğer evinizdeyken kapınız çaldıysa oturduğunuz yerden kapıda kim olduğunu görebiliyorsunuz. Ama evinizde değilseniz, dışarıdaysanız yine aynı şekilde kapıda kimin olduğunu görebiliyorsunuz. Bu gerçekten önemli bir rahatlık ve aynı zamanda da bir güvenlik önlemi. Akıllı ev ürünleri konusunda yine keyifle kullanacağınız ürünlerden bir tanesi diyebilirim. Bu videomuzda Cuppon Smart markasının akıllı kameralı kapı zilinin incelemesini gerçekleştirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.